Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesli bazlamalar hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Yoğurma kasemin içerisine ocakta ılıtmış olduğum iki su bardağı sütümü ekliyorum. İçerisine bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Tepeleme bir yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. Tam on bir gram. Şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Kasemin üzerini bir kapakla kapatıyorum ve mayamızın aktifleşmesini bekliyorum. Mayamız aktifleşti. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unumuzu eklerken yarım tatlı kaşığı tuzumuzu da ekliyorum. Ve hamurumu yoğuruyorum. Cıvık bir hamurumuz oldu. Ellerimi yıkadıktan sonra elime biraz ayçiçek yağı alıp hamurumuzun üzerine gezdirip bir de onunla böyle yoğuruyorum. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olmalı. Bir beş dakikada bu şekilde yoğuralım. Evet, hamurumuzun üzerine kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken ben de beş tane patatesimizi bu şekilde doğradım ve tenceremin içerisine alıyorum. Şimdi üzerine su ekleyip patateslerimizi haşlayacağım.
Evet. Kapağını da kapatalım. Patateslerimiz haşlansın. Patateslerimiz haşlandı. Derin, geniş bir kabın içerisine alıyorum. Patateslerimiz sıcakken eziyorum. Şimdi içerisine yarım su bardağı sütümüzü ekliyorum ve yine karıştırıyorum. Geriye kalan sütümü de ekliyorum. Yalnız bu işlemleri yaparken patatesin sıcak olması lazım. Patatesimize bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. iki yüz gram rendelemiş olduğum kaşar peyniri de içerisine ekleyip karıştırıyorum. Hamurumuz kabardıkça kabarmış. Hamurumuzu yoğururken un miktarını söylemeyi unutmuşum. dört su bardağı un kullanmıştım. Şimdi hamurumuzun şöyle bir gazını alalım. Böyle ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle uzattım. dört eşit parçaya böleceğim. Hamurumu dört eşit parçaya böldüm. Patateslerimden de aynı şekilde bezeler aldım. Tezgahımın üzerine biraz sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra beze haline getirmiş olduğum hamurlardan bir tanesini alıp bir karış enliliğinde açıyorum. Ve içerisine patatesimizi ekliyorum ve bohça şeklinde büzüyorum. Tamamen kapatalım. Ters çevirip elimizle hafif hafif hamuru yırtmadan şöyle yumuşak hareketlerle açalım. Eğer yırtılırsa da hiç panik yapmayın.
Evet, hamurumuzu açtım. Isınan tavamızın içerisinde bazlamalarımızı pişirelim. Bazlamalarımızı arkalı önlü güzelce kızartalım. Arkalı önlü kızartmış olduğumuz bazlamalarımızı havlu kağıt serili bir tabağımızın içerisine alıyorum. Bazlamalarımızın tamamı bu şekilde pişirdim. iki yemek kaşığı kadar tereyağını ocağımda erittim. Şimdi bunun içerisine doğramış olduğum maydanozları ekliyorum. Karıştırıp bunları bazlamamın üzerine sürüyorum. Her iki yönüne de tereyağı sürüyorum. Evet, bazlamalarımızı kat kat yağladım. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.